Buraya gelmedi.
Tamam mı? Şimdi nasıl yapıyor? Sen dizayn et bakalım hadi.
Ama tabii önemli olan bu üzücü olayları sürdürmemek, uzatmamak, masum insanların canını yakmamak. Çünkü bu işte biz kendi hayatımızda da, kendi memleketimizde de gördük. Ben Diyarbakır'da 6 tane kan davası barışına katıldım. Bu yüce bir davranış gösteriyor. Hakkari'ye yakışan, sizlere yakışan bu. Hem bizim huzurumuz için, hem sizin huzurunuz için, herkes için. Bu işlerin bir de sonu yok arkadaşlar. Yani Allah'ın sevmediğini, devletin sevmediğini.
إلى روح أمواتنا الفاتحة.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sizler doğru olanı, iyi olanı yaptınız. Allah bir daha bu tür olayları göstermesin. Sizin de Hakkari'nin de huzuru bozulmasın. Biz şöyle bir tokalaşarak devam edelim o zaman. Görüşmek üzere. Ben de hepinizi beklerim. Görüşürüz. Bu tarafa da şöyle şuradan başlayalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Maalesef ilimizde zaman zaman üzücü olaylar oluyor. Geçtiğimiz günlerde de iki genç arasında bir münakaşa sonucu bir gencimiz rahmetli oldu. Tabii Allah'tan öncelikle ona rahmet diliyoruz. Hakkari'nin çok güzel gelenekleri, adetleri var. Bu tür üzücü olayları çok hızlı bir şekilde hayatın normalleşmesi için kanaat önderlerinin desteğiyle, devletimizin ilgi alakasıyla, valiliğimizin, emniyetimizin, jandarmamızın hızlı bir şekilde barışla, huzurla sonuçlanıyor. Burada da Orhan Piruzbeyoğlu'nun, yine bizlerin, Hakkari'nin diğer kanaat önderlerinin ilgi alakasıyla, bizlerden talebiyle bugün yine burada hayırlı bir iş için toplandık. Allah'a şükür her iki ailede sabır ve itidal gösterdiler. İnşallah bu üzücü olaylar bir daha olmaz. Hakkari'de bu katıldığımız üçüncü barış olayı oldu. Geçitli'de yine geçtiğimiz yıl iki aile arasında yine üzücü bir olay olmuştu. Bu üçüncüsü inşallah bir daha olmaz. Tabii bu barışların da kalıcı olmasını istiyoruz. Çünkü Hakkari'deki en ufak bir huzursuzluk sadece devleti, polisi, jandarma ilgilendirmiyor. Tüm Hakkari'lileri ilgilendiriyor. Burada hayat her halükarda devam ediyor. Ticaret devam ediyor. Esnaflar devam etmek zorunda. Ve millet birbiriyle akraba. Yani ufacık yer Hakkari. O yüzden inşallah bu tür olaylar olmasın arzu ediyoruz. Devlet olarak biz de tabii burada asayişin, huzurun, güvenliğin sağlanmasından sorumluyuz. Bu anlamda da bu hayırlı olaydan dolayı biz de çok mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz.
Rabbel Alemin sabrê bo hewe her du cîna çêkit. Adî heta esmanê me şeva hemiya minete ev mezinê gundan û ev gundiyê bin hemî bi xêr hatin ser çavan rehmet dayî babê tewe înşallah çu cadî çu lehu me neqewmî eve dîmahî bî. Min gelek şeva hemiya minete Xwedê şeva hemiya razî bî. Rehmet dayî babê tewe hecî kerem.
خير بيدخل السلامات.
Bu 20 gün önce bir müessif bir olay olmuştu. Bir gencimiz öldürülmüştü. 20 gün uğraştık. Allah ailelerinden razı olsun. Sağduyu gösterdiler, metanet gösterdiler. Şimdilik bu milletin evinden çıkıp işine gitmesi, çarşıya gitmesi, ihtiyaçlarını görmesi için geçici olarak bir barış yaptık. Katkısı olanların herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bu ikinci barış da en yakın zamanda yapmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Allah bizleri muvaffak etsin. Allah bir daha bu memlekete böyle olaylar nasip etmesin. Bu Hakkari hepsi birbiriyle akrabadır. Hepsi birbiriyle dosttur. Bunların böyle olayların olmaması için hepimizin çocuklarımızı, etrafımızı tembihlemesi lazım. Artık bu böyle şeylerin bir daha bu memlekette olmaması temennimizdir.